Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte iki desteden iki maç yapacağız. Şimdi bu bait, yani log bait destesi. Ondan sonra bu da Rocket Cyle destesi. Bu da çok güzel deste. Bu da ikisini birlikte oynamaya çalışacağım. İlk başta Rocket Cyle şeyimizden başlayalım. Ama durun bir ilk televizyon sesini kısmam lazım. Kıstım abi. Tamam. Şimdi hemen bir ana kule mastürbasyon. Çok güzel. Tamam. <laughs> Adam da kızı biraz. Bana roket pozisyonu verdiği için attım valla. Hala altı iksirimiz var. Sorun olmaz. İskelet misket gibi bir şey atsa aynen. Atabilirim. Çok iyi. Tamam. Adam ne oynuyor? Bir aynen. Tamam. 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 Bana bir roket pozisyonu verse direkt sallayacağım ama vermiyor işte. Heh, verdi. Tamam, çok güzel. Çok iyi. Şey gelebilir. Gerek yokmuş ya. Allah kahretsin ben. Öf.
Çok iyi ya. Bak bu güzeldi. Bu güzeldi. Biraz kötü oynadık. Evet, biraz kötü oynadık. Buradaki muhafızları unuttuk. Adam şimdi buraya saldıracaktır. Şöyle bir. Şöyle bir tomruk. Hemen kraliyet paketi. Tamam. Böyle roket pozisyonu vermesi harbiden hoş. Aa, bak bak bak. Yaşasaydı iyiydi ya. Domuzcuk gelecek. Domuzcuk için biraz şey olmamız lazım. Sorun olacak şimdi. Çok büyük sorun olacak. Tamam. Tamam, çok iyi, çok iyi. Hemen saldırı. <laughs> Mal, mal. Siktik adamı, siktik siktik. Çok güzel deste bunlar ya. Çok güzel deste. Ondan sonra abi ben bu desteği oynayacağım. Bu da çok iyi bir deste. Çok mükemmel bir deste. En sevdiğim destelerden bir tanesi. İlk üçüme koyarım yani en sevdiğimden. Abi bunda Valkyrie'yle destekleyip, bak Valkyrie destekliyorsun, prenses hata yapıyorsun ya da ne yapıyorsun? Hey, işler kesişiyor. Aa! Piç.
Dur dur dur, hallederiz hallederiz. Hallettik hallettik. Halledemiyoruz. Tamam tamam, hallettik hallettik. Hallettik. Pipi. Kafa ya. Şimdi senden niye yemedin mi? Pipi. Nane yedi ki. Mal ya, autizm ya. Autizm işte, autizm. Bir tomruk atsa. Çok sıktık ama. Bunu da sıktık. İksir golemini böyle doğattık işte. Bu arada bunu Nus'tan öğrendim çünkü benim normalde falan böyle şeyler yok yani. Roket mesela düşük levelde olduğu için, bir de Evo falan olmadığı için sıkıntıya girerdim. <clears throat> Şimdi bir maç daha gireceğim, sonra kapatacağım arkadaşlar. Çok güzel video oldu. Harbiden bu iki desteği kullanabilirsiniz yani, en iyi desteklerden bir tanesi. Ben şunu biraz sesini kısacağım. Şimdi arkadan bir golem hata yapsın mük olur mesela. Anladım, bu desteği kullanan var. Hatırlıyorum bu desteği. Aynen pipi kafa. Bir tane vuracak o, çok fazla vurmayacak. Değil mi? Aynen bir tane. Bir Rocky, bir iki tane. Allah! Rocky'yi çok yanlış hatırladım göbeğin yüzünden. Basacaktım az onunla. Neyse. Hadi bir şey at. Dur lan. Aa, bunu da atamayız ki. Arkadan sadece şey olursa atabiliriz. Bir tomruk atalım. Tamam. Abi biraz mal, biraz malım. Oo, çok iyi çok iyi. İyi, bayağı iyiydi. Tamam. Bence durum eşitledik ya. Şöyle bir tomruk verdi bana. Güzel bir tomruk. Bana bir roket pozisyonu verse direkt sikeceğim adamı. Onu da vermiyor işte. Şöyle yapalım.
Of. 3 tane falan hiç yemek istemezdim. Çünkü zar zor zaten şey yapıyoruz. Sıkıntı olur abi. <laughs> Bok tahmini. <laughs> Çok iyi. Aha. Güzel vuracağız ha. Çok iyi be. Domuzcuk hata gelecek %100 belli. Piu. Bir iskelet atsak mı? Bir tane falan bulmasın diye de. Abicim ama beni bir bırak. O yetiştik, son anda yetiştik hem de. Hemen bir roket sağlayalım. O bir tane vursa var ya aslında güzel. Aynen çok güzel. Tamam tamam. Çok kötü değil. Şöyle bir atak yapalım. Yani zor durumda kalırsak yapabileceğimiz ataklardan bir tanesi. Ha boy. Abi çok vurdu o ya. Pipi ya. Dur dur. O. Şöyle bir kraliyet. Pipi kafa, pipi kafa, pipi kafa, pipi kafa. Ah be. İyi savaştık en azından. Biraz kötü oynadık çünkü orada okçu kraliçenin hasarını yedik. Üstüne üstlük de gittik şey yaptık. O biraz saçma oldu. Roketi kötü attık. O roketten dolayı kaybettik hatta zaten. Çünkü mal gibi roket attım yani. Oradaki okçu kraliçeyi de öldürmedi. Ondan sonra şey de gitmedi. Kule de gitmedi. Çok kötü oldu. Ama bu hatayı bir daha yapmam diye umuyorum. O yüzden bir maç daha girdim. Arkadan bir şansla kendimi telafi edebilirim herhalde izleyicilere.
Tamam, hiç sorun değil. Şey oynuyor olabilir. Log bait. O yüzden bir şey alalım. Şuradan şöyle. Onu da vurdu, Allah kahretsin. Log bait oynuyordur herhalde bu. Aynen, log bait oynuyor ya. Abicim. Sen ana kule mastürbasyon yapsan bile ben sana şu an çok fazla hasar vereceğim. Bir roket attım bir de. Çok iyi tomruk. Tamam, durumlar eşit, durumlar eşit. Hemen şeye bağlamaya gerek yok. Halleder benim yavrularım. Hemen bir mastürbasyon hata diyelim ama yapamadık. Tamam, bir tane vursun, bir tane vursun. Gidip en azından buzun kuleye vursun. Bak, buzun kuleye vursun. Aynen, teşekkür ederim. Log bait oynuyoruz. Log bait'lerde böyle roketi direkt atmak lazım bence. Şöyle attım hatta. Adamdan bir şey hata gelebilir. Hani log bait'ti lan? Bir roket. Bu maçı kaybedebiliriz. Oy, çok iyi. Vur prensesim. Bir tane daha vur. Adamsın sen.
Of. Kaç hasar veriyor? Hala hala değil, hala değil, hala değil, hala değil. Şöyle yaptım. Yes! Porno! Ah! Yes be! Ben nasıl domattım, nasıl domattım, nasıl domattım? Aa! Nasıl domattım, nasıl domattım, domattım seni, domattım seni. Ağla ezik, ağla. Domattım seni. Arkadaşlar, mükemmel maçtı. Bu maçın şerefine <clears throat> bir 10 like verirseniz güzel olur. Bu video harbiden şey düşebilir yani. Keşfetinde düşebilir. Düşerse harbiden bir like atsanız yeterli. Gerçekten uğraştım bu video için. Annem dedim babamların gitmesini bekledim bir iki hafta boyunca. Öyle çünkü biraz küfürlü konuştuğum için videolar özel. Ondan dolayı böyle oldu. O yüzden like ve abone atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Gününüz inşallah güzel geçer. Ve Clash Royale'de 100 kupa alırsınız. 100 kupa düşmezseniz amin. Bay bay.